Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Nevriye Topçu, çok teşekkür ederim canım. İyiyim, sen nasılsın? Şu an Türkiye'de saat kaç ayaktasın? Oo, bayağı geç olmuş. Artık sahur hazırlıkları başlar birkaç saat sonra. Güzel. Nevriye Topçu, şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum canım. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Şöyle biraz dışarıyı, güneşin batışını göstermek istiyorum aslında. Kapıyı bir açayım. Hava çok güzel. Şöyle bir dışarıyı çekelim. Keşke Nevriyeciğim, çok isterdim tabii ki. Ben de mutlu olurdum. Şöyle bir manzarayı alayım dışarıyı. Evet, bugün e, güneş tutulması yaşandı. Çok ilgiyle herkes gözlüklerle beraber dışarılardaydı. Özel gözlüklerle beraber izlendi. Biz evdeydik bugün. Bugün dinlenme günüm.
Burada şu anda saat altı akşam. Daha bizde e, iftara bir buçuk saatten fazla bir süre var. Akşam saati böyle akşam üzeri gördüğünüz gibi güneşin batışı. Evet, hava, hava hafiften serin. Birazdan yine içeri gireceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Nevriyeciğim teşekkür ediyorum. Evet, hava birazcık soğuk geldi. Biraz içeri giriyorum. Evet, gerçekten e, güzel, sakin, sessiz, e, güzel bir mahallede oturuyoruz. Oturduğumuz yer gerçekten güzel, çok şükür. Burada her yer aynı gibi. Amerika'da evler, e, caddeler, sokaklar birbirine gerçekten o kadar benziyor ki. New York'a da gitseniz aynı. New Jersey'ye de gitseniz evler aynı. Yani Amerika'nın neresine gidersen git canım, hemen hemen evler hep aynı, görüntü aynı, yeşillik aynı. Her yer yeşillik. Ee, herkesin bahçesi yeşil olduğu halde yine de çiçek ekmeyi de ihmal etmiyorlar. Herkesin bahçesinde mutlaka çiçekleri vardır. Evet canım, kendi evim çok şükür. Şu hemen karşıda gördüğünüz evler kamerayla şu an gözüküyor. O sıra yeni yapıldı. Bizimkiler e, biraz e, on yıllık evler. Bizim evler de yeni. O karşıdaki bir sıra evleri de yeni yaptılar geçen sene. Komşularımızın sayısı arttı. Bu site arka arkaya, bir gün size bu mahalleyi de gezdireceğim havalar birazcık ısındığı zaman. Bu sitede yaklaşık e, yüz ev var. Allah razı olsun canım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim canım benim. Sen nerede oturuyorsun Nevriyeciğim? Sarıboya hoş geldiniz. Amerika Maryland'dayım. Şu an bulunduğumuz yer Maryland. Pocomoke City. Evet. Öyle sadece açmıştım. Acaba yayınımızda şu an ayakta kimler var diye açtım. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Nevriyeciğim, yayını beğenir misin acaba canım? Bir iki beğeni olduğu zaman yayının akışı daha güzel olur. Ben de zaman geçiriyorum. Yemeklerimi hazırladım. İftar saatini bekliyoruz.
Saat yediye geliyor. yediye çeyrek var bizde. İftara çok bir süre değil, az bir süre kaldı. Evet canım. Teşekkür ediyorum yayını beğendiğin için Nevriyeciğim. Bu saatlerde genelde insanlar eve dönüş, e, eve dönmeye başlıyorlar. E, saat yedi. Herkes iş çıkışı. Teşekkür ederim canım. Evet Nevriyeciğim, nelerle uğraşıyorsun? Kaç çocuk var? Az önce mesajını göremedim. Hangi şehirde yaşadığını sormuştum ama mesajını kaçırdım galiba. Bu arada e, ocağımın üstünde son bir çorbam var. Bitmek üzere. Genelde çorbamı ben iftar saatine e, sıcak olsun diye erkenden yapmıyorum. Çıkmak üzere iftar saatine kadar tam çıkmış olacak. Ona bakmaya gittiğimde mesajını kaçırmış olabilirim canım. Evet, şu anda arabalar giriş çıkışlara başladı. İş dönüşleri işte yediden sonra. Ha, İstanbul. Çok yaşa canım, teşekkür ederim. Ee, İstanbul'da kız kardeşlerim var. Yazın Allah nasip ederse İstanbul'da olacağım. Geleceğim Türkiye'ye bu yaz. Her yıl geliyorum ama geçen yıl gelmemiştim. Kızımın okul programlarından dolayı. Ee, ama bu yıl geleceğim Allah nasip ederse. İstanbul'a da geleceğim. Zaten mecburen geliyorum. Havaalanına oradan iniş yapıyoruz. Oradan Trabzon'a geçiyoruz ama e, orada da kız kardeşlerim var. Orada da bir süre kalacağım. Allah bağışlasın canım. Allah sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip etsin. Nevriyeciğim teşekkür ederim. Evet, komşular evlere gelmeye başladı. Arabalar giriş çıkışlar başladı. Şu anda iş çıkışı olduğu için e, herkes evine geliyor. E, Nevriyeciğim benim bir tane kızım var. Allah ellerinizden öper. E, sadece bir tane var çok şükür. Allah olmayanlara da versin inşallah. Bir kızımız var çok şükür.
Allah razı olsun Nevriyeciğim. Allah bahtlarını da yollarını da açık etsin inşallah. Sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin. Allah'ım onları bizlere bağışlasın diyelim. Bayram trafiği aşırı. Biraz önce Türkiye haberlerine bakıyordum. İnsanlar bayram e, tatili için bayağı bir yoğun trafik var. Ve herkes dışarılarda. Ben hemen çorbamı kontrol edip tekrar yanınıza geleceğim. Evet, Türkiye'de havalar bayağı ısındı arkadaşlar, değil mi? Şu an yayınımıza yeni katılan arkadaşlarımız hangi şehirlerden katıldığınızı yazarsanız memnun olurum. Ee, siz gece iki, iki buçuk civarı şu an sizde saat, bizde yediyi geçti. Yaklaşık bir e, otuz beş dakika kadar bir süre var iftar için. O süre zarfında da sizlerle sohbet ediyorum. Masam hazır. Üzerinde sadece çorbam var. O da çıkmak üzere. Ee, eşim de birazdan gelecek işten. Ben erken çıktım. Burada kendi iş yerlerimiz var. Restoran işletiyoruz arkadaşlar. Hep bahsetmişimdir. Ee, hafta sonları iş yerinden canlı yayın yapıyorum. İş saatinde açıyorum. Ee, ve bu şekilde canlı yayın yapıyorum. Nevriyeciğim mesajını tekrar alabilirsem e, göremedim ama okumadan geçmek istemiyorum canım. Evet, havalar ısınmaya başladı çok şükür. Yazı seviyorum. Kışı pek sevmeyen bir kişiyim. Nevriyeciğim sahura kadar oturuyor musunuz yoksa? Yoksa öyle tesadüfen mi karşılaştık? Bir beş dakika sonra zaten yayınımı kapatırım. Allah nasip ederse.
Tabii ki e, iş yerinde yapmıyorum. İş yerinde özel misafirlerimize yapıyoruz. Özel istek üzerine yapıyoruz ama bizim iki restorantımız var. İkisi de Amerikan mutfağı. Yani Amerikan yemekleriyle hizmet veriyoruz. Ee, ama çeşitleri çok fazla. Bizim yemeklerimiz çok daha farklı ama onların kendi kültüründe yemekleri çok çok daha farklı. Özellikle balık ağırlıklı e, akşam yemeklerimiz var. Fast food tarzı da var ama kaliteli bir şekilde yapıyoruz. Normal bir fast foodçu değiliz. Normal bir e, restoran işletmecisi olarak. Türk yemeklerini evimde devamlı Türk yemeği pişiriyorum. Tabii ki restoranda da yediğimiz oluyor ama genelde kültürümüzü evimizde her zaman yaşatıyoruz. Mercimek çorbasından tutun da karalahana çorbasına kadar. Ay canım benim. Şimdi de uykun kaçmasın canım. Uyumaya çalışıyorum. Tesadüfen gördüm. <laughs> Teşekkür ederim canım. Genelde öyle oluyor. Bazı arkadaşlarımızla böyle gece karşılaşıyoruz. Ee, sonra sohbet uzuyor. Sahura kadar uzayan e, sohbetlerimiz oluyor. Evet, evde genelde Türk yemeklerini yapıyorum. Mümkün olduğu kadar. Eğer işimiz restoranda uzun sürerse orada da yiyip gelebiliyoruz. Aslen Trabzonluyum canım. Bize her yer Trabzon hani diyoruz ya, Trabzonluyum. Karadenizliyim canım. Sen aslen İstanbullu musun? Değilsindir. Belki de taşınmışsınızdır oraya. Genelde İstanbul'da işte her yerden insanlar var. Toplama bir şehir olduğu için memleketler farklı olsa da İstanbul'da bir şekilde iş içinde olsa bir toplanma var. Evet, kesinlikle ben de. Hatta yarın düşünüyorum yapmayı. Ben burada arka bahçem var. Ee, arka bahçemde normalde çiçeklik vardı. Aa, siz hemşeriyiz canım benim. Sen Ordulusun. Ben Trabzonluyum. Hemşeriyiz. Teşekkür ederim canım. Arkada ben de bahçe yaptım. Bir gün size oradan yayın yaparım. Ee, henüz temizliğine başlamadım. Havaların ısınmasını bekliyorum. Ben oraya evet canım hemşeriyiz. Teşekkür ederim. Karalahana bile ektim. Hatta tohumunu Türkiye'den getirdim. Çok da güzel büyüdüler. Şu anda tohum bıraktım onlara. Hani yaza yeni ekeceğiz. Yaza Türkiye'ye gelmeden bahçemi temizleyip domates, salatalık, patlıcan, e, bayağı bir şeyler ekiyorum. Hatta nanemi her sene kendim yapıyorum. Hatta şu an dışarıda nanem bayağı büyümeye başladı havalar ısınınca. Taze nanemi, özellikle taze nane çayını çok seviyoruz. Böyle akşamdan otururken her zaman normal çay değil, siyah çay değil de nane çayını da taze naneden demlediğiniz zaman çok iyi oluyor. Gel canım gel, hemen senden komşuluk yapalım. Şu karşıdan sana bir ev alalım ya da ya hemen bitişiğimden senden komşuluk yapalım. Arkada bahçem gerçekten güzel oluyor. Hatta şuradan biraz görüntü verebilirim sana dışarı çıkmadan.
Şimdi şöyle hızlıca gideyim. Arka bahçemi de sana biraz şöyle göstereyim. Dışarıya çıkmak istemiyorum şu anda iftar saati yaklaştığı için. Bak canım, burası benim arka bahçem. Şöyle biraz görüyorsundur. Görünüyordur. Ee, şu gördüğün küçük ev gibi olan benim kilerim. Yani burada shed diyorlar. Ee, fazlalık malzemelerimi oraya koyuyorum. Ee, şu taraf e, görünen o çitlerin gibi göründüğü yer, orası hep bahçe. Fakat daha kovalara çok şeyler ektim. Şu anda gözüküyorlar. Temizlenecekler gördüğün gibi. Bak şurada nanem var. Şöyle yaklaştırayım. Bayağı büyümüş. Aa, nanelerim çok büyümüş dışarı çıkmayalı. Nanelerimi görüyor musun canım bak. Bayağı bir nanelerim büyümüş. Ondan sonra böyle arka bahçemizde burası bayağı geniş. Sadece şöyle küçük bir bölümü gözüküyor. O şekilde gösterdim. Arkada yine sitenin devamı var. Evlerin devamı var. Hepsi, hepsi bahçeli. Şu arka bahçede çok büyük yayla gibi. Çoluk çocuk orada rahat bir şekilde oynuyor. Dolaşıyor. Yani rahat. Gerçekten rahat. Şurada bahçemiz var. Ben kovalara ektim geçen sene her şeyimi. E, kovalarda çok daha güzel büyüyor. Çok yağmur yağdığı zaman normalde yerde bahçe yapmıştım. Burada aslında yasak ama biz Karadeniz'deyiz. Nerede bir avuç toprak görsek oraya bir şey ekeriz. Ben de burası normalde çiçeklik, şu gördüğün kovaların olduğu yerlerde çiçek ekmek için topraklar koymuşlardı. E, sonra ben oralara normal toprak ek, doldurdum. Sonra da kovaları doldurup oraya dizdim. E, çok yağmur yağdığı zaman yerde toprak kalmıyor tabii. Akıp gidiyor çimenlere doğru. O yüzden kovalara ektim ki e, daha rahat büyüsünler. O şekilde bahçemde her şeyi büyütüyorum. Aslında videolarımda var. Bahçemde acayip güzel şeyler yetiştirdim geçen sene. Her sabah dışarı çıkıp bahçeden domates, salatalık, işte biber, charleston biber falan alıp kahvaltı yapıyoruz. Çok da hoş oluyor, çok da güzel oluyor. Gökyüzü de bir acayip oldu. Güneş tutulması oldu bugün arkadaşlar. Herkes ona yoğunlaşmıştı öğlenden sonra. E, Amerika'nın saatiyle üç civarı. Özel gözlüklerle beraber insanlar hep oralarda. Kullanıyorum canım. Kullanıyorum canım. E, Messenger'ım da var, WhatsApp'ım da var. Hepsi var gülüm. Hepsini kullanıyorum. Ee, bana Messenger'dan da ulaşabilirsin. Ee, Instagram'dan da Emine Bahadır Kopal diye zaten görürsün profilimi. Her yerden bana ulaşabilirsin hemşerim. Ben herkese de vermiyorum ama genelde arkadaşlarımıza, şu anda benim takipçilerim sağ olsun. Ee, güzel takipçilerimiz var. Bir aile gibi olduk.
Ve devamlı yazışıyoruz bir aile gibi. E, bu arada ben YouTube kanalımı açtırmadım. Yani paralı kısmı kapalı. Hep videolarımda söylüyorum. E, sadece hobi olarak uğraşıyorum. Bunu da hep belirtiyorum. E, bazen uzun videolar atıyorum ayrıntılı olsun diye. Farklı kanallardan e, illaki hani rakip kanallar diyelim. Bazı arkadaşlarımız gelip oraya yorum yapıyorlar. Videolarınız çok uzun, çok sıkıcı diyen birkaç kişi çıktı. beş yüz bin, altı yüz bin izlenen videolarım var. Ben de dedim ki hani siz izlemek zorunda değilsiniz. E, ileriye de alıp eğer bir şey merak ediyorsanız videonun sevdiğiniz kısmını da izleyebilirsiniz diye. Bu sefer takipçilerim onları güzel mesaj yağmuruna tuttular. Biz böyle istiyoruz. Biz uzun istiyoruz. Uzun dediğimde on dakikalık, sekiz dakikalık videolar. Sadece e, aynı e, konuları işleyen kanalların e, ismini gizleyerek yaptığı yorumlar. Tabii ki hoş şeyler değil ama olacak bunlar da, önemli değil. Hani derler ya meyveli ağaç taşlanır. Ben severek yapıyorum. Takipçilerim de çok seviyor. Şimdi canlı yayındayken numarayı atamıyorum ama yayından sonra atayım canım. E, yayından sonra numaramı sana bir buradan mesajlarından bulup sana atabilirim. Ya da herhangi bir videomun altına gelip yorum yap. Ben sana oradan atarım. Canlı yayındayken yazma şansım yok. Telefondan e, yaptığım için sen bana abonesin illaki gördüğüne göre herhangi bir videonun altına e, gelir bir mesaj atarsın. Ben sana oradan önce Messenger adresimi veririm. Messenger özelden sana numaramı yazarım. Yani açıktan değil de Messenger'dan bana bir mesaj atarsın. Ben seni oradan eklerim. E, oradan sana numaramı ulaştırırım canım. Hiç problem değil. Nevriyeciğim şu anda kesinlikle öyle. Çünkü bir de hobi olarak uğraşıyorum. İnsanlardan hiçbir çıkarım yok ki. Hani ben videoyu uzun tutayım da işte çok para kazanayım diye düşünen birisi de değilim yani. Sonuçta paralı kısmı kapalı. Sadece hobi olarak uğraşıyorum. E bazı kanallar öyle merak ediyorlar. Çok kısa sürede nasıl bu kadar takipçiye ulaşıldı diye. Benim kanalım daha çok yeni. Pandemi döneminde kız kardeşimin ısrarıyla açtığımız bir kanal. E, böyle evde de çok bir sürü çiçeklerim var. Biliyorsunuz çiçeklerimi zaten biliyorsun burada. E, takipçilerimin kız kardeşimin isteği üzerine açtığım bir e, kanal. Daha doğrusu zaten her şeyini kız kardeşim ayarladı, açtı. E, hobi olarak uğraşıyorum böyle. E, bir öğrendiğim ya da denediğim ya da çok başarılı olduğum e, konuları da herkesle paylaşıyorum. Balım hoş geldin canım benim. Nasılsın, iyi misin? Ben de tam yayını kapatmak üzereydim. İftara on dakika var. Kapatacağım şimdi birazdan yayını. Ee, öyle yemek hazırlarken bir açmıştım.
Tamam canım. Nevriyeciğim teşekkür ederim. Balım nasılsın? İyi misin? Haney Kumçur. Çok sevdiğim bir kardeşim. Bacım. O da gerçekten çok seviyorum Nevriyeciğim. Böyle o kadar güzel dostluklar oluşturduk ki şu YouTube aracılığıyla. E, çok güzel bir şey. O yüzden de kanalımı e, mümkün olduğu kadar açık tutuyorum. Yayınlar yapıyorum. Tamam canım, yazacağım söz. E, çok yoğun çalışıyorum. İlk fırsatta sana yazacağım. Şu an iftar saati diye evdeyim. E, balım da gelmiş bu arada. Onun da uykusu kaçmış belli ki. Çok teşekkür ederim canım benim. Yemeğimi hazırlamıştım. Öyle bir açayım bakayım kimler var ayakta dedim. Bazıları e, sahura kadar oturuyor. E, geçen akşam açmıştım sahura kadar arkadaşlarla bayağı sohbet ettik. Onların da hoşuna gitmişti. Öyle kısa bir yayın açayım dedim. Bir iki dakikaya kadar zaten kapatacağım. E, şu anda beş dakika, bir yedi dakika falan var iftara ve hatta kapatayım arkadaşlar sizden özür dileyerek. Ee, inşallah tekrar yayın açacağım. Sizlerde daha erken bir saat olur. Rahat rahat konuşuruz. Nevriyeciğim seni çok öpüyorum. Teşekkür ediyorum güzel sohbet için. Ee, balım seni de çok çok öpüyorum. İyi geceler diyorum. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Ee, Allah nice bayramlar nasip etsin diyorum. Daha görüşürüz bayrama kadar ama olur da yoğunluk olur görüşemezsek hepinize de hayırlı bayramlar diliyorum. Haneciğim ben de seni çok çok öpüyorum. Herkese çok selam söyle. Nevriyeciğim sen de herkese çok selam söyle. Allah'a emanet olun diyorum. Ve yayınımı burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Size hayırlı geceler. Çok teşekkür ediyorum.